Saygıdeğer halkımız, bugün eski Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun itiraflarını yargıya taşıdık. Ne demişti A K P'gillerin eski başbakanı? İtiraz etmeseydim benden sonraki başbakan gibi, bakanlar gibi milyarlarıma milyar katardım. Çevrelerini zengin ettiler. Damadını bakan yaptı. Akrabalarını zengin etti. Beş tane müteahhite Türkiye'yi peşkeş çekti. Ahmet Davutoğlu sıradan biri değildir. Yıllarca devletin en üst düzey makamlarında bulunmuş, kriminal bir suç örgütü, bir cürüm iktidarı olan A K P'giller hükümetlerinde başbakanlık, bakanlık yapmış, en kritik kararlarda imzası ve onayı olan bir kişidir. Ülkenin ekonomik ve siyasi durumunun gidişatını belirleyebilecek, ülkenin emniyet, istihbarat ve ekonomik kurumlarına talimat verebilecek düzeyde görev icra etmiştir. A K P'gillerin yaptıkları akıl almaz hırsızlıklara, yolsuzluklara, kanunsuzluklara karşı ilk günden itibaren her alanda bıkmadan, korkmadan, yılmadan mücadele veren bir parti olarak Davutoğlu'nun bu itirafları üzerine Recep Tayyip Erdoğan, Binali Yıldırım, Ahmet Davutoğlu, Berat Albayrak ve o günden bugüne bakanlık yapmış bütün bakanlar hakkında irtikap, nüfus ticareti, kamu görevlisinin suçu bildirmemesi ve görevi kötüye kullanma suçlarını işledikleri için suç duyurusunda bulunduk. A K P'gillerin reisinin serveti bir yüzüktü. Şimdi kendi ailesini, avanesini, yedi sülalesini milyarder yaptı. Tabii ki iç edilen halkımızın parası, peşkeş çekilen yılların birikimi. Gün gelecek, devran dönecek, yeniden hukuk, kanun, kanuna ve vicdana göre hüküm kuran bağımsız ve tarafsız mahkemelere egemen olacak. İşte o zaman sorulacak bu zulümlerin hesabı. Bu cürüm iktidarına karşı ilk günden itibaren cepheden yiğitçe ve mertçe mücadele eden tek siyasi parti H K P olarak o hesap gününün bir an önce gelmesini sağlamak için mücadele ediyoruz. Bıkmadan, korkmadan, yılmadan da mücadele etmeye devam edeceğiz. Saygılar sunarız.